Ayağım daha tutmuyor. Gel daha bir şey yapamıyorum.
Selamun aleyküm arkadaşlarım. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız canlarım? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinizde olsun canlarım. Ben yine her zamanki mut- gibi mutfaktayım. Bugün yine bir yemek yapacağım arkadaşlar. Tabii ki akşam oldu. Yapacak yemek. Mecbur yapacağım. Ne yaptım? Soğanımı doğradım. Biberimi doğradım. Tencereme koydum. Ee, bugün patates yemeği yapacağım. Bir de man, e, makarnadan mantı yapacağım. Yani soğuk yoğurtlu çorba yapacağım. Mantı gibi. Bugün öyle arkadaşlarım. Bugün öyle günümüz geçiyor. Beni izlediğiniz için çok çok sağ olun. Teşekkürler ederim. Her akşam canlı yayın açıyorum arkadaşlarım. Canlı yayınıma buyurun gelin beklerim. Kusurum da olduysa affedin arkadaşlarım. Ben böyle işte benim okumuşluğum olmadığı için e, canlı yayınına gelen arkadaşlarıma oku diyorum. Onlar da sağ olsunlar, var olsunlar, okuyorlar, bana destek oluyorlar. Bana hepiniz destek oldunuz. Destek olduğunuz için çok teşekkürler ederim. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin yanaklarından öperim canlarım. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın. Ben yemeğime başlayayım canlarım. Evet arkadaşlarım.
Anam yağım da yok.
Evet, yağımızın da sonuna koyduk arkadaşlarım.
Bunu çek.
Evet arkadaşlarım.
Ay ben görüküyor mu? Evet. Çek. Çektin mi aşkım?
Domatesimi koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, yemeğimi koydum. Ee, yemeğimin suyunu koyacağım arkadaşlarım. <laughs> Sıcak su koyacağım arkadaşlarım.
Tamam. Çıksın, ondan sonra mutfağı tekrar çekeceğim. Videodasın.
He?
Videodasın.
He. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Benden bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Tamam kızım. Kapat.